Sevgili takipçilerim, herkese selamlar. Öncelikle endeksteki düşüş 1360'lara falan inmesi milletin hisselerdeki çıkan hisselere takipleri yoğunlaşıyor. Kısa zaman önce halka arz olan Türk İlaç ve Serum bu endeks düşüşünde sürekli tavan yaptı, yeşil yaptı. 9'larda bitirdi, %9'larda. Beşiktaş'la beraber spor hissesinde Beşiktaş, normal hisselerde Türk İlaç ve Serum yükseliş geçirdi. Bu da gösteriyor ki yani daha önce benim Kontrolmatik'te söylediğim gibi bunlar ilk halka arz olduktan sonra hisseleri belirli kişiler aldığı için sürekli tavan tavan gidiyor. Endekse bağımsız olarak gidiyor. Şu an 40'lara 50'lere doğru gidiyor. Aynı Kontrolmatik gibi. Ben Kontrolmatik'te de söylemiştim. Bu alım fırsatı vermez. Bunu belli kişiler belli yerlerden alımlar yaptıkları için bunlar 60'lara kadar alım fırsat vermeden ilerler. Benim tavsiyem Türk İlaç ve Serum 60'larda 70'lere kadar ilerler. Buralardan sonra alış satışlara düşer. Aynı şu an Kontrolmatik'te olduğu gibi. Bu yüzden şu an alım fırsatı vermeyecektir. Ama yükseldiği zaman çok yükseklerden de balonlardan da almamanızı tavsiye ederim. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgi tavsiyeleridir. Bu kanalımda yatırımla ilgili kesinlikle tavsiyeler verilmemektedir. Bu şekilde yükselen, şişen bir halka yeni arz olmuş hisseyi yükseklerden almakta akıl kârı değildir. Tavsiye edenler veyahut da met edenler görüyor Kontrolmatik'te yani elimizi versek kolumuzu alamıyoruz. 80'den alıyoruz, 70'lere düşüyor. Bu yüzden yeni halka arz olan şirketlerde bunlar yaşanıyor. Tabii diğer endekslerdekileri takip ettiğimiz için belli olmuyordu bu yaşananlar. Şimdi bu endeksteki bütün her şey kırmızı olup da Türk İlaç ve Serum %10 gidince daha da açık, daha da belirginleşti. Bu yüzden yukarı doğru şişirilmiş bir hisse olup yukarıdan alırsanız ne duruma düşeceğimizi hepimiz görüyoruz. Elimizi versek kolumuzu alamıyoruz adeta. Herkese sevgiler, saygılar.
İnsanlık ya önce.
Öyle insanlık var mı? Elini ver kolunu alabiliyor musun?
Dediğin gibi fazla da kalmadı dediğin gibi de.
Kolunu ver elini alabiliyor musun? Şunun var mı? Şuranın kaşı.
He, doğru söylüyorsun Ayşe'm ya.
Niye çatlaklık yapıyorsun, beyni soğuk?
<laughs> Ayşe.
Soğusan mı kız bu?
Var. Sen ne yapıyorsun, nasılsın Ayşe?